Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün ipad 9 nesil sızdırılan bilgilerin ikinci videosuna karşınızdayım. Arkadaşlar, sızdırılan bilgiler 1 şu an kartlarda videonun herhangi bir yerinde çıktı. İzlemeyi unutmayın. Zaten RAM'ini, hafızasını, hangi çip, hangi fiyat aralığı, hangi boyut, onların hepsini zaten öbür videoda söyledim. Onu kesin izleyin. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Şimdi arkadaşlar, önceki videoda klavye ve kalem desteğini söylemedim. Öncelikle ikinci nesil kalem ve Magic Keyboard kullanmasını bekliyoruz. Neden diye sorarsanız çünkü ipad 7. nesil zaten birinci nesil kalemle Smart Keyboard kullanıyordu. İPad 8 de birinci nesil Apple Pencil kullandı ve birinci nesil klavye kullandı. İpad 9 onu kullanırsa artık zaten iPad serisini tamamen bırakın abi. ipad 9 o yüzden ikinci nesil Apple Pencil ve Magic Keyboard'u kullanacak. Çipi önceki videoda söylemiyorum, merak et izle. Kamera öncekinde 8 megapiksel arka kamerası vardı iPad 8'de. Bu sefer 10 diye düşünüyorum ben. Yani 2160p 30 fps video çeker galiba. Ön kamerada yine 2160p 30 fps çeker. Kesinlikle çeker. Kamera özelliklerini öğrendik. Şimdi oyun FPS'ine geldiğimizde pubg 90 FPS kesin verir yine ipad 8. nesil gibi ilk çıktığında 90 FPS kesin verir. Çünkü ekran yenileme hızı da 90 Hz olacağı bekleniyor. Bekleniyor bak, kesin değil. Yani 90 FPS verir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama sonradan yine iPad 8'de kalkar mı kalkmaz onu bilemem. Evet arkadaşlar. Zaten geçen videoda bayağı bir şey açıklamıştık. Bu videoda da biraz daha açıkladık. Daha yeni bilgiler geldikçe yeni videolar gelecek. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.